Evet, hoş geldiniz. Dünyanın en yakışıklı erkeği testiyle devam edeceğiz. Hep kadınlar üzerinden gittik. İşte en iyi, en güzel Türk oyuncu, dünyanın en güzel kadını gibi testlerimiz var kanalda. Bu sefer de dünyanın en yakışıklı erkeğini yapalım dedik. Sonra belki en yakışıklı Türk oyuncu da yaparız. Öyle bir test varsa ki illa vardır. O zaman gelin başlayalım. Aaron Taylor Johnson, Chris Pine. Chris Pine'ın en kötü fotoğrafı seçilmiş. Ama Chris Pine diyorum ya. Ezra Miller, Ryan Gosling. Ryan Gosling inanılmaz bir fan kitlesi var. Gerçekten çok yakışıklı bulunuyor kadınlar tarafından. Yani ben çok yakışıklı bulmuyorum ama Ezra Miller'ın karşısında alırım. Hem bu arada oyunculuğunu ve kendisini severim. Johnny Depp, Tom Holland mı? Joseph Morgan. Bu şuraya bir aksan falan koysaydınız.
Hello, I'm Joseph Morgan, and welcome to British Accent Lessons. I want a proper cup of coffee in a proper coffee pot.
Chris Pratt. Ben Chris Pratt derim ya. Joseph Morgan'ı severdik de. Chris Pratt daha bir tatlı gibi ya. Tamam, yakışıklı test ama iyi bu adam. Jason Momoa, Tom Hiddleston. Jason Momoa. Robert Downey, Dr. Doom, Christian Bale. En yakışıklı. Christian Bale. Jensen Ackles, Robert Pattinson. Vay vay vay. Wow wow wow. Tabii ki de. Jensen Ackles, Robert Pattinson. Biz ya ikisini de çok severim. Ama yakışıklılıksa, yakışıklılık, konu yakışıklılıksa Jensen Ackles. Ackles. Öyle mi okunuyor acaba? Cillian Murphy, Paul Weasley. Ya Cillian Murphy'yi ben yakışıklı bulmam ya. O yüzden Paul Weasley. Yetişkin Justin Bieber'ımız. Oh, Tom Hardy, Jamie Dornan. Jamie, Tom Hardy. Babanın da en karizma fotoğraflarından biri konulmuş ama Jamie alır ya, yakışıklı adam. Leonardo DiCaprio, Brad Pitt. Brad Pitt. Sam Claflin, Tom Cruise. Tom Cruise'un gençlik fotoğrafı konulmuş. Bu da akıl karıştırılmak istenmiş. Gençliğinde evet iyiydi. Ben Tom Cruise'un en sevdiğim hali son Mohikan'dı galiba. Şu uzun saçlı, ortadan ikiye ayırdığı saçları ve hafif sakal vardı. Tom Cruise'un en iyi haliydi bence. Oyunculuğu falan, aksiyon oyuncusu tam. Çok severim yani. Sam Claflin de şeyde oynuyordu değil mi? Bir filmde şeyde. Aklıma ilk o film geliyor.
Engelli bir İngiliz soylusunu mu oynuyordu? Yani soylu değil belki ama zengin bir İngiliz oynuyordu galiba. Şey, engelli. Şeyle oynamıyor muydu işte ya? Khaleesi. Khaleesi ile beraber. Ama şu an tamamen de karıştırmış olabilirim ama. Sam Claflin, Tom Cruise. Tom Cruise ya. Ya bu Sam Claflin'in en iyi fotoğrafı değil bu arada. Bayağı yakışıklı adam ama. Hadi Tom Cruise diyelim ya. Timothée Chalamet. Chalamet. Harry Styles. Ha. Harry Styles. Harry Potter. Timothy. Timothée Chalamet. Sen gel bakalım. Sebastian Stan. Vay be, severim reisi. Kış askeri miydi bu, neydi? Chris Hemsworth. Chris Hemsworth alır ya. Chris Evans, Winnie Hacker. Bunu tanımıyorum valla. Ne yalan söyleyeyim. Winnie Hacker. Neci, oyuncu mu? Şarkıcı mı? Influencer mı? Başka şimdi yeni sekmeden de bakmak istemiyorum ya. Chris Evans çok favorilerimden biri değildir de şu omuzların hatırına Chris Evans diyorum. Ya fizik önemli ya. Tamam, yakışıklı deyince yüze bakarız ama o ayda bu ne kardeşim, final mi ya? Henry Cavill, Ian Somerhalder. Seni Lost'tan beri sevdik be. Çok severim vallahi ikisini ya. Ama yakışıklılıksa söz konusu. Kardeşim ikisi de iyi ya. Bu da modellikten gelme. Jamie Dornan gibi. Henry Cavill da baba sağlam ya. Yakışıklı bence. Çok. Bak tek tek baktığında bak burnu, gözü o bu diyecektim de adam iyi ya. Burnu dışında bir kusuru yokmuş. Çenesi, çene hattıyla bu da gerçi çenesi de bunun Henry Cavill abi. Tam bir hani eski Yunan heykeli vardır ya. Adam öyle fiziğiyle, yüz hatlarıyla. Adam Superman için yaratılmış gerçekten. Daniel Gillies. Keanu Reeves. Bu da şeydeydi değil mi? Vampire Diaries'da mı? Orada mı? Originals'da mıydı? Keanu Reeves ama. Tam kaşığı bükerken. Evet, ikinci tura mı geçtik? Johnny Depp, Tom Cruise. Tom Baba kusura bakma. Johnny Depp. Gençlik ben daha küçük hali yok muydu peki? Ryan Gosling, Chris Pine. Chris mi? Chris Pine. Yakışıklı adam. Buna biraz bakın ya bu fotoğrafa. Gerçi Ryan Gosling'in de iyi fotoğrafını koymamışlar da. Chris Pine olsun. Chris Pratt, Brad Pitt. Christian Bale, Jensen. Jensen. Jensen Ackles.
Bu. Paul Weasley, Henry Cavill. Temiz bir eleme. Chris Hemsworth, Chris Evans. İki Chris'in kapışması. Buradan Chris çıkar. Aynen. Küçük şakalarla renklendi. Chris Evans, Chris Hemsworth, Hemsworth. Timothy, Keanu Reeves. Keanu Reeves ya. Çoluk çocukla bizi uğraştırmayın kardeşim. Hayda bre. Jamie Dornan, Jason Momoa. Şimdi size şunu söyleyeyim. Eğer ben bir kadın olsaydım veyahut farklı kişilerden etkilenseydim diyeyim. Jason Momoa gibi bir adam isterdim yanımda. Heybetli, hayvanımsı. Benim için erkek odur. Ama şimdi en yakışıklı erkek deyince yakışıklılık daha çok yüzden bulabileceğimiz bir şey ya. Hani karizma erkeği deseydi, kiminle olmak isterdiniz deseydi farklı bakabilirdim ama Jamie Dornan gerçekten yakışıklı abi. Chris Pine, Brad Pitt. Güle güle. Chris Pine. Johnny Depp, Chris Hemsworth. Johnny Depp. Avustralyalı abi buraya kadarmış. Güzel. Henry Cavill. Evet. Keanu Reeves, Jamie Dornan. Jamie. Johnny Depp, Brad Pitt. Ya Brad Pitt muhtemelen birinci olacaktır. Veyahut finale zaten çıkacaktır. Ama gerçekten Johnny Depp'in de gençliği iyiydi. Her role de girer abimiz. Brad Pitt. Johnny Depp. Brad Pitt ya. Baba yakışıklı. Bu arada babamla yaşıt. Yani baba yakışıklı derken gerçekten babam olabilirmiş. Henry Cavill, Jamie Dornan. İki İngiliz değil mi bunlar? Jamie de İngiliz, Henry Cavill de öyle. Az önce Jason Momoa'ya dediğim şeyi Henry Cavill için de söylerim. Ekstra Henry Cavill yüz olarak da iyi. Yani Jason Momoa tam bir hayvan. Kaç işte 1.94 falan mı artık? Boyu kaçtı hatırlamıyorum da. Nedense aklımda öyle kalmış. Henry Cavill o kadar uzun değil yani. Bu da 1.85 falan galiba ama heybetli bir abi. Yani Henry Cavill yani. Bence şimdi bu final gerçekten zor ve ama beklediğim bir final. Brad Pitt ve Henry Cavill. En yakışıklı.
Brad Pitt ya. Henry Cavill abi. Seni çok seviyorum. Bak kadın olsaydım seni alırdım diyorum. Ama yakışıklılıksa söz konusu Brad Pitt'in bir gençliğine bakalım. Yani şuradan Brad Pitt diyorum. O abi harbiden iyiydi. Evet, birincimiz Brad Pitt oldu. Bakalım en çok seçilenlere. Henry Cavill birinciymiş. Johnny Depp 2. Leonardo DiCaprio 3. Ne bu, Brad Pitt düşmanları mı? Brad Pitt dördüncüymüş en çok seçilen. Joseph Morgan. Aksan seven bir toplulukla beraberiz. Cillian Murphy. Cillian Murphy yakışıklı değil oğlum ya. Oynadığı oyunculuk inanılmaz. Karakterler süper. Ama yani yakışıklı mı yani Cillian Murphy? Vay be, şaşırttı beni. Ama hani Henry Cavill'a hiçbir şey demem tabii birinci olan. Birincilik verene. O zaman biz de madem şöyle bir testteyiz. Kendimize bakalım ya. Fucking movie. What are you talking about man? Evet. Brad Pitt bence birincimiz. Yorumlara yazın. Hayır abi ya Brad Pitt. Hayır abi olur mu? Kitapta bile ayarı yok gibi yorumlar yazabilirsiniz. O zaman yeni testlerle karşınıza çıkacağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.